Tarım ve Orman Bakanlığı, küresel iklim değişikliğinin de etkisiyle artan sıcak havalarda yaban hayvanlarının su ihtiyacını karşılamak üzere tedbirler alıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüklerinin ortaklaşa yaptığı çalışmalarda belirlenen bölgelerde 7 adet sondaj yapıldı. Bu kapsamda 18 adet gölet faaliyete geçirildi. Ayrıca Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, yaban hayvanlarının su ihtiyacının tespit edildiği alanlarda 900'ü aşkın yalak yaptı. Yapılan yalak yakınlarına yerleştirilen fotokapanlarla yaban hayatı da takip ediliyor. Yaşanan orman yangınlarından etkilenen bölgelerdeki yaban hayvanları için de hızlı bir şekilde yalaklar oluşturularak yemleme çalışmalarına ağırlık verildi. Konuyla ilgili yazılı açıklamalarda bulunan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, yaban hayatının korunmasına yönelik her türlü önlemi aldıklarını belirtti. Bakan Yumaklı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz, yaban hayatının korunup geliştirilmesi için büyük gayret gösteriyor. Yaz aylarında yaptığı çalışmalarla yaban hayvanlarına can suyu oluyor ifadelerini kullandı.